Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda kuzenim Baran var.
Merhaba.
Arkadaşlar size bugün Minecraft nasıl indirilir, nasıl kurulur onu göstereceğim. Yanımda bir de kardeşim var. Size link vereceğim arkadaşlar, oraya tıklayın. Böyle bir yer gelirse iptale basın. Sonra arkadaşlar linke git. Linke git. Açılan sekmeyi kapatın. Tekrar git. Sonra sek zaten indiriliyor.
Ben ben söz geldim.
Tamam, o gitsin. Arkadaşlar ben indirdiğim için şimdi indirmeyeceğim. Kurulumuna geçelim. Oyun. Şimdi kurulumu su istiyor. Arkadaşlar kurulumu hmm, girelim şeyi indirilenlerden size kurulumunu göstereyim. T L Launcher istenler. Aşağı Continue'yu tıklıyoruz. Bir daha tıklıyoruz. Bir daha tıklıyoruz. Kurulum işlemi başlıyor. Ben zaten var. Sonra bir daha buna basıyoruz. Ve kurulum işlemi bitiyor. Ama ben kurduğum için gördüğünüz gibi şurada update'e basın ve tamamdır.
Böyle yap, böyle yapınca ne olacak diyor.
Arkadaşlar bu kuzenim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size normalde böyle enter the game demeyecek. Burada install diyecek, yüz olacak. Şurada bir tane mavi şey çıkacak. O yüz olduktan sonra oyuna girebilirsiniz. Hadi hepinize güle güle, bay bay. Bay bay desene.
Bay bay.